Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ağustos ayı içerisinde oyuna eklenecek 5 şeyi sizlerle paylaşacağım. Bu 5 şeyin bir kısmı kostüm, bir tane etkinlik var. Bu etkinliklerin de tarihleri değişti. O yüzden bu videoyu bir sneak peek videosu gibi düşünebilirsiniz. Yani yeni tarihleri, güncellenen yeni tarihleri bu videoda sizlerle paylaşacağım. Şu anda Supercell'in bana sağladığı test hesabı üzerindeyim ve hop diye Burger Lou'yu döndürüyorum. Aynı zamanda eğer bu videoya 5000 like gelirse yarın sizlerle sürpriz bir video paylaşacağım. O yüzden mutlaka bir tane like atmayı, kanala hala abone değilseniz aşağıdan bu tür içerikleri kaçırmamak için abone ol butonuna basıp ücretsiz şekilde abone olmayı unutmayın. Ve son olarak marketten kod bölümüne de Onur yazarak bana destek olabilirsiniz. Hemen isterseniz şu 5 şeye birlikte bakalım. Ağustos ayında oyuna eklenecek 5 şeyden birincisi şu anda ekranda görmüş olduğunuz Burger Lou kostümü arkadaşlar. Bu kostüm çok çok tatlı bir kostüm ve bu kostüm normalde 30 Temmuz tarihinde oyuna eklenecekti. Niye eklenmedi? Aslında şu anda izlemiş olduğunuz video bir sneak peek videosu gibi düşünebilirsiniz. Çünkü bu tarihler değişti arkadaşlar ve şimdi güncel tarihleri sizlerle paylaşacağım. Bu arada gördüğünüz gibi süperi attığınız zaman böyle etrafta bir tane buz kütlesi dönüyor. Harika olmuş. Şöyle bir kere daha atalım isterseniz, bakın çok güzel. Bir de aksesuarına da bakalım. Ve bu şekilde 79 elmas karşılığında satın alınabilecek marketten normalde 30 Temmuz tarihinde gelecekti. Ama tarihte bir güncelleme oldu. Burger Lou kostümü 6 Ağustos tarihinde marketten satın alınabiliyor olacak. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Yani en iyi Lou kostümü bu bence. Siz de fikirlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Sizce bu mu yoksa diğer Lou kostümlerinden herhangi birisi mi daha güzel? Yorum kısmına bekliyorum. Bu arada bu 5 şeyin hepsi kostüm değil. Bunlardan bir tanesi farklı ve bir etkinlik arkadaşlar. Onu da paylaşacağım. Yani 5 şey yazmamın sebebi o. 5 kostüm yazacaktım ama 5 kostüm değil. Yani bir tanesi farklı bir etkinlik. O yüzden ondan da bahsedeceğim. İkinci şey de arkadaşlar şu anda ekranda görmüş olduğunuz ve benim yeni güncelleme içerisinde en çok beğendiğim kostümlerden birisi olan Hermes Max kostümü. Bu kostüm de yine 79 elmas karşılığında satın alınabilecek. Bakın şu anda gördüğünüz gibi atışları vesairesi gerçekten çok güzel. Şöyle bastığınız zaman arkasında kanat falan çıkıyor. Yani animasyonları vesairesi gerçekten çok çok güzel bir kostüm. Ve böyle bir kostüm için 79 elmas olması bence güzel. Connie Max kostümü var Max kostümleri içerisinde, çok beğeniyorum. Ama bence bu kostüm Connie Max kostümünden bile daha güzel olabilir. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Ve normalde daha önceki Sneak Peek'te 13 Ağustos tarihinde geleceğini söylediğimiz Hermes Max kostümü de 10 Ağustos tarihinde bizlerle olacak. Üçüncü şeye geçelim isterseniz. Bu bir kostüm değil arkadaşlar. Aslında bir kostüme işaret eden bir etkinlik. Bir etkinlik ve Zalim Bibi diye bir tane kostüm vardı ve bir etkinlik gelecek. Bu etkinlikte bitirebilirsek Zalim Bibi kostümünü de ücretsiz şekilde alabileceğiz. Normalde bu etkinlik 14 Ağustos tarihinde gelecekti. Daha önceki sneak peek'lerde size söylediğimiz kadarıyla.
Ve kostüm de 16 Ağustos tarihinde marketten satın alınabilecekti. Bu arada eğer marketten satın alırsanız kostümün fiyatı da 49 elmas. Buradaki tarihler de değişti ve etkinlik 13 Ağustos tarihinde gelecek. Eğer 13 Ağustos tarihindeki etkinliği yapabilirsek şu anda ekranda görmüş olduğunuz bu güzel kostümü ücretsiz şekilde alabileceğiz. Etkinliğin haritaları şu anda henüz belli değil bu arada, onu da sorduk ama o etkinlik haritaları belli olduğu zaman ben sizlerle yine şeyi de paylaşacağım. Bu arada balonunda bir fark var mı diye bakıyorum. Balonunda bir fark görünmüyor. Çok fazla bir fark yok sanıyorum. Hatta hiç fark yok sanıyorum. Tam emin olamadım ama diğer balonla kıyaslayabilirsiniz. Bu etkinliğin haritaları belli olduğu zaman yine ayrı bir videoda taktik videosunu da paylaşacağım sizlerle. Henüz haritalar belli olmadı. Eğer 13 Ağustos'taki etkinlikte yapamazsak da 16 Ağustos'ta marketten satın alınabilecek arkadaşlar. Fiyatında bir güncelleme görünmüyor. Fiyatı yine 49 elmas. Ama tabii ki de şunu söyleyeyim. Buradaki tarihler her zaman son dakikaya kadar güncellenebiliyor arkadaşlar. Yani şu an Supercell'den bize gelen son bilgi bu tarihler ama yine de değişiklik gösterebilir. Bak bu arada şu şekilde attığın zaman bayağı bir sürü balon atabiliyorsun. Efsane. Hadi bir tane daha atalım ve hemen sıradaki şeye geçelim. Geldik Ağustos ayı içerisinde eklenecek dördüncü şeye. Bu da şu anda ekranda görmüş olduğunuz Pis Poco, yani Trash Poco. İngilizce ismi aslında Trash Poco, Trash Poco, Trash çöp anlamına geliyor. O yüzden çöp Poco gibi bir anlamı var ama herhalde Türkçe'ye çevirirken hani çöp biraz da Türkçe'de böyle olumsuz kullanıldığı için belki o yüzden pis Poco diye çevirmiş olabilirler. Yani trash aynı zamanda pis anlamına da geliyor tabii bir yandan ama pis Poco kostümü gerçekten çok güzel bir Poco kostümü. Bu kostümde arkadaşlar şöyle göstereyim size. Bu kostümde 18 Ağustos tarihinde markette bizlerle birlikte olacak ve bu kostümün fiyatı da 149 elmas. Yani gerçekten yeni güncellemeyle gelen en pahalı iki kostümden bir tanesi. Bir tanesi Coco Rosa'ydı 149 elmas. Bir tanesi de Trash Poco. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yani sizce hak ediyor mu bu şeyi, parayı, fiyatı? Yani bütün animasyonları değişik. Bakın şöyle ulti attığımız zaman ultisi değişik. Yani kendisi değişik. Atış animasyonları güzel. Yani bütün her şeyi farklı arkadaşlar. Yani Poco'dan çok farklı bir karakter gibi olmuş. O yüzden benim çok hoşuma gitti. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Hani belki 79 elmas da olabilirdi. Ama 149 elmas bence yani bu kostüm için değer. En azından benim şahsi fikrim. Güzel bir kostüm. Gerçekten yine yeni güncelleme içerisinde gelen en iyi kostümlerden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Ve yine Ağustos ayı içerisinde eklenecek 5. ve son şey de şu anda ekranda görmüş olduğunuz korkunç Stu. Şöyle bir deneme mağarasına da girelim isterseniz. Bu kostüme de bakalım. Bu kostümün tarihi arkadaşlar çok henüz yani net değil, daha doğrusu net ama hani birebir olmayabileceği söylendiği için şu anda çok net paylaşamıyorum. Şöyle burayı da bu arada yıkabiliyoruz. Yani böyle bir kostüm arkadaşlar. Korkunç Stu kostümü, Wicked Stu kostümü de 49 elmas karşılığında satın alınabiliyor. Yani 49 elmas karşılığında satın alınması bence gerçekten güzel. Yani ucuz bir kostüm en azından.
49 elmas. Galiba daha öncesinde şey vardı. El yapımı Surge kostümü de galiba 49 elmastı. Onun gibi güzel bir kostüm. Aynı zamanda 49 elmas olması benim hoşuma gitti. Bilmiyorum siz de beğendiniz mi? Şöyle burayı da bir yıkalım. Ve bu kostümün normalde daha öncesinde bizimle paylaşılan ilk sneak peek videosunda sizlerle paylaştığım tarih 19 Ağustos tarihiydi. Şu anda bunun tarihinin güncelleneceği bilgisi verildi. Yani 1-2 gün ya da o hafta içerisinde bir tarihte olacak ama tam ne zaman olacağını şu anda bizimle paylaşamadı Supercell. Yani tabii ki bu bir yandan da bir geliştirme aşaması arkadaşlar. Orada bu kostümü tasarlayıp geliştirip oyuna ekleyen bir ekip var. Ve o ekibin çalışmalarına da biraz bağlı olduğu için şu an çok net bir tarih söyleyemiyorum. Ama daha önceki tarihimiz 19 Ağustos'tu ve 19 Ağustos haftasında bir gün gelecektir. Yani 19 Ağustos haftasına göre muhtemelen hani fark etse fark etse tahminimi söylüyorum sadece 2, 3, maksimum 4 gün falan fark eder diye tahmin ediyorum. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir ve hem kostümler hem de etkinlik hoşunuza gitmiştir. Ağustos ayının içerisinde aynı zamanda Brawl Talk da gelecek arkadaşlar ve en son gelecek kostümümüz de Korkunç Stu kostümü. Belki de Brawl Talk tarihi henüz net olmadığı için Korkunç Stu'nun çıkış tarihini o yüzden Supercell henüz belirlememiş olabilir ama yakın zamanda zaten bu da belirlenecektir. Ağustos ayında Brawl Talk'ta geleceği için gerçekten çok heyecanlı bir dönem bizi bekliyor. O yüzden mutlaka kanala abone olup bildirimleri açtığınızdan emin olun arkadaşlar. Bazı zamanlarda canlı yayına gireceğiz. Bazı zamanlarda daha doğrusu günlük olarak yine saat 9'da videolar paylaşacağım. O yüzden mutlaka takipte kalın. Ve bu videoya eğer 5000 like gelirse yarın efsane bir sürpriz bir video gelecek arkadaşlar. Eğer 5000 like'tan fazla gelirse o videoyu yarın yayınlayacağım. Normalde biraz daha sonra yayınlamayı çekmeyi düşünüyorum ama eğer bu videoya 5000 like atarsanız o videoyu da yarın sizlerle paylaşacağım. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir dostlar ve daha fazla Brawl Stars videosu için dediğim gibi bir tane like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen ve son olarak marketten kod bölümüne Onur yazarak bana destek olursanız çok ama çok sevinirim. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.